Değerli müşterilerimiz, Fabrika Enerji'den herkese merhabalar. Ben Barış. F2000 modelle karşınızdayız. 4 panelli modelimiz. Kamplarınızda, bağ evlerinizde kullanabileceğiniz bir cihazdır. F2000 modelimizi aynı zamanda aracınızla dahi şarj edebilirsiniz. Ve evinizde de şarj edebileceğiniz bir hale getirdik. Burada bulunan hemen soketimize taktığımız zaman şurada taktığımız gibi aracınızdaki çakmaklığa bu çakmaklığı taktığımız zaman cihazı rahatlıkla şarj edebiliyorsunuz aracınızda ve üstünde bulunan çakmaklık çıkışından da buzdolabı gibi cihazlarınızı, soğutucu gibi cihazlarınızı kullanabiliyorsunuz. Üstünde bulunan dijital ekranımızda akünün ne kadar dolu boş olduğunu görüntüleyebiliyorsunuz. Buradan dediğimiz gibi evden şarj edebiliyorsunuz. Burada sinyal lambamız var. Enerji dolumu gerçekleştiği zaman burada sinyal lambamız yanıyor. <clears throat> Altında bulunan açma kapama butonundan cihazı açabiliyorsunuz. Onun altında emniyet sigortamız bulunmakta. Onun altında da cihaz aktif mi değil mi görebilmek için burada bir sinyal lambamız mevcut. Kapattık. Tekrar açtık. Şu anda kullanıma hazır halde. Altında bulunan prizimizden çıkışı alarak istediğiniz cihazları rahatlıkla kullanabiliyorsunuz. Üstünde garanti belgesi ve kullanım kılavuzu geliyor ve aynı zamanda yedek sigortaları mevcut. Şu an güneş panelinin fişini çektiğim zaman gördüğünüz gibi söndü. Şu anda güneş olmamasına rağmen gün ışığında dahi enerji üretimi devam ediyor. Görmüş olduğunuz gibi Türkiye'nin her yerine bu cihazlarımızı gönderiyoruz. Aynı zamanda yurt dışına da gönderim sağlıyoruz. Kapıda ödeme imkanı ile bizden sipariş verebilirsiniz. Web site üzerinden de sipariş verebilirsiniz. Şimdiden alanlara hayırlı olsun.